Arkadaşlar herkese selam. Bugün Kocaeli Kaya Hamdi'den bir motosiklet kaçırdım. Ve bu motosikletin adı çok efsane. Neden mi efsane? Çünkü daha önce hem 650'si hem 400'ü falan vardı böyle. Ki bir de piyasada bu kadar çeşit çeşit büyük scooter yokken onlar bir efsaneydi. Hala da efsaneler. Ama bugünkü yanımızda olan arkadaşımız Burgman 125. Kendisinin küçüklüğüyle birlikteyiz. Bunu daha çok böyle şehir içi kullanımında, mobilite olarak tasarlamışlar. Bazı eksileri var, bazı artıları var, beğendiğimiz yanları var, eleştirebileceğimiz yanları olacak. O yüzden ne yapıyorsunuz? Şimdiden motosiklet hakkında bir fikriniz, bir sorunuz varsa aşağı yorum olarak yazın onları. Ben onları okuyayım, oradan cevaplaşalım. O zaman ne yapalım? Burgman 125'e binelim. Street yalnız, bir de öyle bir adının devamı var. Ona biniyoruz. Bakalım şehir içini kaynatalım. Bakalım motosiklet bize neler vaat ediyor. Hadi yola geçelim.
Bak motor denge konusunda gerçekten güzel böyle, bak al kaldır, sağa yatır, sola yatır. Özellikle şehir içinde kullanıyorsan böyle hani dar alanlarda biz kısa paslaşmalar yapmayı sevdiğimiz için motorun dengesine hiçbir şey diyecek bir şeyim yok. Hani bir 50-60'a kadar da fena değil ama sonra biraz işte bir tık daha güç arıyor insan, yalan yok. Ama süspansiyon konforu olsun veya herhangi diğer bir sürüş aksamı, mesela plastiğin plastiğe geçmesi. Bak çukurlardan girip çıkıyorum. Mahsus deniyorum biraz da motosikleti. Süspansiyonu güzel. Hani yumuşak sönümlüyor resmen sizi böyle. Ah ulan uh ulan dedirttirmiyor. O yüzden böyle gün içinde de böyle ayaklarınızı böyle ta buralara kadar uzatabilmek bence güzel bir şey motosikleti kullanırken. Özellikle bu motokurye arkadaşlarım için geçerli. Çünkü onlar böyle şeyleri çok arıyorlar, farkındayım. Bak eko ışığımız da çıkıyor. Hani bu böyle ekoda yandığı sürece ekonomiksin baba diyor. Ama böyle açtığın zaman o kadar da şey ekonomiklikten çıkabiliyorsun. Hop. Küçük ya böyle, bak her yerden girebiliyorum. Hop hop. 12 inç lastik çapı var. Evet biraz hızlı devriliyor sağa sola ama bu şehir içinde biraz pratiklik veriyor. Tabii ki böyle büyük tekerli scooter kullanmaya alıştıysanız biraz burada bunu yadırgayabilirsiniz. Şehir içinde böyle durduğun zaman hafif ya motor. 112 kilo hafifliği var. O yüzden böyle sürekli ayaklarını yere koyma isteği duymuyorsun. 3-5 saniye de olsa böyle kendini idare edebiliyorsun motorda, böyle sağa sola çektirip dengesi o anlamda oradan güzel dengesi. Ama ah ulan şu biraz daha güçlü olsaydı ya. Acık daha güçlü olsaydı ya. Ha şehir içinde günlük kullanımlarınızda biraz da kaskın camını açayım, yandım. Günlük böyle kullanımda sakin kullanıyorsunuz. Böyle çarşıda ofisiniz vardır. Merkezi bir yerde işiniz eviniz yakındır. Park sorunu yaşamazsınız. Japon motosiklet, uzun ömürlü binebilirsiniz. Sessiz sakin çalışıyor. Yağını suyunu koy. Su yok, pardon özür dilerim. Su yok, lakin burada ne var? Bak gördün mü, motor hararet ısı olayını burada gösteriyor yine de. Bence bu fena bir olay değil. Su soğut, ilk başta onu görünce su soğutmam var dedim ama hava soğutmalı arkadaşlar motosikletimiz.
Motosiklete böyle dış tasarımından baktığınız zaman mat siyah bir rengi var. Bunun bir iki rengi daha var. İşte beyazı var, siyahı var, böyle mat grisi var. Mat grinin arasında tek sıra daha bir rengi falan var. Bunlar güzel, sportif duruyor. Fakat ön tarafında böyle güzel bir led farı olmasına rağmen sinyallerini mesela halojen farlar kullanmışlar. Artık insanlar istiyor ki günümüze ait o led lambalar, led tabela, işte led farlar, bunlar olsun isteniyor. Fakat Japon yine Japonluğunu konuşturmuş arkadaşlar. Önde güzel bir camımız var. Küçük bir cam var.
Arkasında okunaklı bir ibresi var ve hani böyle açtığınız zaman tıkır tıkır tam Japon kafası böyle. Ne eksik ne fazla. Yani bak bu önemli bir kelime. Ne eksik ne de fazla. Optimum seviyede günlük işlerinizi kullanmanız için yapılmış bir motosiklet. Ama mesela plastik aksamı, böyle titreşimli yollarda giderken, çukurlu yollardan giderken trim sesi gelmemesi, işte bu da onu Japon yapıyor. Gidon tuşlarında böyle çok bir esprisi yok ama start stop özelliği var ve motosiklette arkadaşlar easy start var. Hani bunu nereden anlayacaksınız? PCX'lerde falan vardı ya, hiç marş sesi gelmeden bir start alma. Hem bu var hem de start stop'u var. Bunu isterseniz sağ taraftan kapatabiliyorsunuz. Beğendiğim bir özelliği, iki tane cebi var. Bir cebini açık yapmışlar, diğer cebini ise kapalı yapmışlar. Hem de orada bir USB yardımıyla telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Buradaki cep kapalı cep, güzel. Telefonun cüzdanını atabilirsin veya günlük işlerinde kullanıyorsan su pet şişeni bilmem neyini de sağdaki açık cebe bırakabilirsin. Bak bu güzel olmuş. Bazen hep sadece sağda açık cep oluyor. Burada da böyle bu tarafa güzel bir şey koymuşlar. Bazı pazardı, bakkaldı, çakkaldı gibi <laughs> dertleriniz varsa bunlar için de bonkör davranmış, iki tane askılık yapmışlar. Hem karşınızda hem de selenin altında şurada elinizi attığınız yerde bir askılığı da var. En güzel olaylarından birisi ise ortası çok geniş. Arada hiç yükseklik yok ve ayaklarınızı çok uzağa kadar uzatabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Şehir içinde bu böyle açıkçası konfor veriyor. Son dönemlerde bu motokurye olayı bayağı geliştiği için insanlar, bu özellikle bu sürücüler bunlara çok dikkat ediyorlar. Çünkü motor üzerinde saatlerini harcadıkları için bu ayak oynatma yeri veya selenin konforu onlar için çok önemli. Burada açıkçası Suzuki burada güzel. Hani rahat rahat sığabiliyorsun motosiklete. Sele konforu da fena değil. Bagaj altı hacmine gelecek olursak, evet bagaj altı hacminde yeri var. Böyle her full face kaskı almayabilir söyleyeyim ama küçük çapta full face kaskların ufaklarını alabilir. Yarım kasklarınızı alabilir. Ama arkada böyle bir çanta hazırlığı var. Çanta demiri kendisinin üzerinde geliyor. Bununla birlikte çantanızı aldığı zaman şak diye alttan vidalarınızla oturtturabiliyorsunuz. Stop farları da öyle arkadaşlar. Stop farları led, fren lambası, ampul, halojen lamba, sinyaller arkada da öyle keza. Hani dediğim gibi Japon Japon kafası, ne eksik ne fazla. Egzozun tasarımı biraz değişik. Hani yandan bakınca bir şey yok, motora uyumlu ama tam arkadan bakınca böyle lastik de birazcık dar. Bununla birlikte böyle egzozla lastik arasında fazlaca bir mesafe var. Hani böyle oradan lastik usta için iyi, lastik kolay sökülür ama oradaki böyle o boşluk görüntü bir garip geldi gözüme. Büyük bir ihtimalle motorun dengesini ayarlayabilmek için onu da öyle yaptılar. Dış tasarımı böyleydi.
Ha, dur kalkları nasıl? Dur kalkları fena değil. Öyle bir titreme, aksama, tıksırma yapmıyor. Suzuki'nin çok yapacağını düşünmüyorum. Emin konuşmayayım. Motor henüz yeni bir motosiklet olduğu için bir şey diyemiyorum ama şu an dur kalklarda hiçbir problem yaşatmıyor. Hani böyle titremeydi, geç kavrama, hemen bastığın zaman hemen alıyor motoru. Güzel. O varyatörde, kayışta herhangi bir orada bir eksiklik hissetmiyorsunuz. Sonbahar geldi, her yer yaprak, ne güzel oldu baksana İzmit. Ha bu arada start stop'u arkadaşlar buradan şöyle yaparsanız kapatabiliyorsunuz. Bak gitti orada, gördün mü? Açtığım zaman geliyor. Işıklarda duruyorsunuz. Sadece gazı açtığı zaman sessiz, anlamıyorsun bile çalıştığını. Yani o sessiz çalışma, easy start çok hoşuma gidiyor. Hem eko hem burada tamamen yeşil, doğa dostu bir motosikletmiş gibi geliyor. Sanki elektrikli motor kullanıyoruz. Öyle hani trafikte aralardan geçerken sizi çok böyle sağa sola takacağım korkusu bürümüyor. Neden? Çünkü dar bir motosiklet söylediğim gibi. Hop.
Ve kombine fren sistemi var. Bak arkayı sıkıyorum, ön nasıl düşüyor görüyor musun? Bak bu tek ön, bu arka. Bayağı güçlü bir kombine freni var hem de. Ben şuradan bir şarjı içine gireyim. Hop hop hop. Bayağı kıvrak bir motor bu arada. Hani kıvraklığına laf edemeyeceğim.
Motosikletin süspansiyonu, lastiği ve fren tertibatı hakkında size anlatmam gereken şeyler varsa onlar da Nissin frenler. Küçücük duruyor motosiklet ama güzel duruyor. Nissin frenler burada başarılı olmuş. Lakin önde disk var ama arkada maalesef kampana fren mevcut ve bunlar kombine sistemle çalışıyor arkadaşlar. Yani bir ABS olsun artık burada isterdim. Neden isterdim? Çünkü günlük kullanımda hani yazın hadi bir nebze götürüyoruz işi. Maçı bir türlü götürüyoruz. Skoru, golü oynuyoruz ama kış gelince işte burada sıkıntı başlıyor. Çünkü kombine freni de güçlü. Yani arka freni sıktığı zaman ön çok güzel bir kafa düşürüyor böyle. Frenler güzel, lafım yok ama işte yazın okey, kışın ne yapacağız? Bu yağmurlu çamurlu havalarda özellikle dediğim gibi motokurye arkadaşlarım orada birazcık daha dikkat edecekler. Lastik çapları 12 inç lastikleri var. Şu an havalar güzel. Dunlop'un bir lastiği var üzerinde. Fena tutmuyor ama dediğim gibi bunları bir de açıkçası çok suda deneyemedim. Bana kısmet olmadı. Motorla da fazla fazla böyle uzun bir günüm olmadı. 1-2 gündür bende ve bugün de motosikleti Hamdi'ye teslim edeceğim. Ondan sonra hani dediğim gibi frenler böyle. Arka tarafta kampana, maalesef ABS'miz yok. Ama süspansiyon derseniz süspansiyon konusunda gerçekten fena değil. Hani böyle yumuş yumuş bir motor olmuş. Hani çok böyle sert değil. Selesi de sert değil. Böyle yolculuğunuzda giderken böyle bir her şeyi hissettirmiyor. Böyle yoldaki ufak tefek şeyleri en azından hissettirmiyor. Bu da ne yapıyor? Sürücüyü yormuyor. Sert bir motor kullandığınız zaman takır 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 sürekli böyle. Malum şehir içlerinde de yollarımızda illaki çukurlar oluyor. Biz de trafikte böyle aralardan kaçarken de illaki düşüyorsunuz. Yani süspansiyon anlamında bence fena değil. Yani şu tarz scooterların içine nasıl diyeyim size? Kesinlikle Dio'dan yumuşak. Ha şuna da gelelim. Biraz motor bloğundan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. 125 cc hava soğutmalı bir blok var elimizde. Maalesef su soğutmalı değil motorumuz ve 8,5 beygir. Yani işte açıkçası burada artık ben bir 10-11 beygir arardım. Ha ya çok mu fark var? Hayır, çok fark yok ama işte bu motorun top speed'ine yansıyor. Yaklaşık 100, 101, 100 ya da 101 kilometre ben son hız görebildim motosikletle. İsterdim ki en azından bir 110 yazsın. Ya senin adın Burgman. Yapman lazım. Senin abilerin, ataların çok iyi anıla anıla geldi bugünlere. Bak şunu tartışmıyorum. Motosikletin dengesi, frenleri çok güzel. Yakıt çok iyi, kokluyor. 5,5 litre yakıtı var arkadaşlar. Suzuki diyor ki 1 litre ile 52 küsür kilometre gidebilirsiniz diyor. Yani ben yaklaşık bir 60-70 kilometredir kullanıyorum. Yani hep böyle dipte gezdim. Bayağı da hep dip gezdim motosikletle. Bir çubuk daha yeni indi. Yani daha akıllı kullansaydım kesinlikle inmeyecekti. Ama dedim ya işte birazcık daha keşke gitseydi diye düşünüyorum. Tek sıvı, yani tek piston, soç, yani üstten tek egzantrikli bir motoru var. Çok sessiz çalışıyor. Hani böyle dediğim gibi easy startı var hem de start stop'u var ya.
Motosiklet pek çalışırken altınızda duymuyorsunuz. Lakin gücü bence birazcık daha fazla olmalıydı. En azından adının Burgman olduğu için biraz böyle bir 11-12 beygir olsaydı bence daha tatlı olurdu diye düşünüyorum. Peki siz de aşağıya yazın. En azından sizin beklentileriniz de bizim için önemli. Üreticiler belki görür. Siz olsaydınız böyle motordan kaç beygir alırdınız arkadaşlar?
Evet. 70. Motorun biraz top speed'i düşük arkadaşlar. Yani 80. Tapa gaz gidiyorum. Hani böyle bir 110'ları rahat görsün isterdim açıkçası ama böyle 100 kilometreleri anca okutabiliyorsunuz. O da böyle biraz şöyle azıcık daha kapanmam istiyor. 95, 96. Hadi oğlum. Bir 3 haneli yazı görelim şurada artık ya. Hadi 100. 101. Yani son hızlar bunlar arkadaşlar. Neden böyle oluyor? Çünkü 8.5 beygir işte biraz daha beygir gücünün artı olması top speedlerde böyle etkiliyor. Ama bu motorun şunu söyleyelim, ideal 90'la da giderken bakayım mesela şimdi 90'a gelelim. Çok sessiz çalışıyor yani bir titreşim yok. Herhangi bir şey yok. Suzuki burada işte o motor teknolojisi güzel ama dediğim gibi mesela burada böyle bir yol yapıyorsanız mutlaka buraya bir uzun cam takmamız lazım. Kütüklerde çok bir şey yok. Burada gördüğünüz üzere yeşil yanan ışık bu motorun bir start stop'u olduğunu gösteriyor. Durduğunuz zaman easy start var. Aynı bu işte PCX'teki gibi yeni teknoloji motorlarda artık yeni scooterlarda bu bayağı yaygınlaşmaya başladı. Güzel de oldu. Burada zaten bir uzun kısamız var. Çok da böyle bir esprili başka bir şeyimiz yok. Ha şu güzel, burada bir tane cep var açık, bir tane cep var kapalı. İster kapalı cebi ister açık cebi de kullanabiliyorsunuz. Oturuş pozisyonundan bahsetmek gerekirse bak böyle ayaklarımı rahat rahat uzatabiliyorum. Bugün böyle biraz böyle bir kıyafetleyim. İş görüşmelerimiz vardı mecburen. İdare edin artık. Ama bak geziyorum ediyorum o kadar. Hala <laughs> benzin hiç düşmüyor. Bakayım neler var burada. Hala benzinden bir düş düşmedi. Suzuki de iddia ediyor. Baya 1 litre benzinle yaklaşık 52 küsür kilometre, 52 kilometre gibi bir yapabileceğiniz konusunda bir iddiası var. Koydum mu böyle 90'a fısır fısır evet her yere gidebilirsin. Ama dedim ya böyle bir son hızlarda böyle bir 110 falan için açığı görmek isterdim ben.
Peki motora oturuşu göstereyim. Ayaklarım bir de yere nasıl basıyor onu görün. Arkadaşlar motosikletin selesi 78 santim bir selesi var. İndirdiğiniz zaman benim boyum 1.80 ve ayaklarım çok rahat bir şekilde yere basıyor. Ve motor sadece 112 kilo. Çok hafif, inanılmaz hafif. Böyle yani şehir içinde kullanmak için gerçekten pratik bir motosiklet olmuş. Yakıtıyla, ayak basma yeriyle, bunlar özellikleriyle güzel. Dediğim gibi keşke birazcık daha güçlü olsaydı ve bu artık bu aynalar birazcık hoşuma gitmiyor. Bayağı artık eski tarihten kalmış gibi duruyor aynalar. Yani en azından bu aynaları biraz daha modernize bir aynaya çevirselerdi bence daha başarılı olurdu diye düşünüyorum. Hep sizin fikirlerinizi soruyorum çünkü yani yalnız olmadığımı hissetmek istiyorum. Bir de motosikletin fiyatlarına gelecek olursak arkadaşlar, eğer takas desteğiyle motosikleti alırsanız 139.900 TL, yani 140.000 TL. Eğer takassız normal fiyat listesine bakarsanız O zaman da motor 149.900 TL, yani 150.000 lira bir motosiklet alacaksınız. Evet, fiyatlar artık alışamıyoruz, maalesef alışamıyoruz. Biraz yukarıda fiyatlar var. Ya ona da yapacak bir şey yok. Ama dediğiniz gibi işte hani bazı arkadaşlar da şey geliyor, Japon olsun taştan olsun. Buyur abi, Japon makina. Sessiz çalışıyor, az yakıyor, güzel duruyor. Bunlar güzel veya orta alan basma alanları güzel. İşte dediğim gibi bir ABS artık olsun isterdim. Çünkü bu fiyatlara çıkınca çok ABS'li motorlar var. İnsanların kafası karışıyor. Bir ABS olsun kesinlikle isterdim. Bir de biraz daha güçlü olsun isterdim açıkçası. Benim Burgman 125 hakkında, Burgman artık ne derseniz deyin, onun hakkında yapabileceğim yorumlar bunlar. Hani dediğim gibi lütfen siz de aşağıya kendi yorumlarınızı belirtirseniz, videoyu beğendiyseniz bir like tuşunuzu alırız. Onun dışında bu haftalık benden bu kadar olsun. Burgman artık götüreyim, Hamdi de arıyor. Testte bir motordu. Açtılar sağ olsun verdi. Bir iki gündür de ben de. Hani bugün de hem hafta sonu böyle test edip denemek <laughs> isteyenler varmış. Artık götüreyim motoru. Başka bir bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Buzzing like a honeybee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet. When you get up under me, ride it like the bee, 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 bee. Yeah, you like that sweet, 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 sweet.